Ağlama tamam, boş ver. Geçer.
Üzülüyordum.
<laughs> Ee, peki ne malum yani hastanede yatmış dediklerimizi deli eden Rosenhan asıl deli değil midir demiş. Bence değildir ya. Ben ama şimdi o konuya girerse konu felsefeye döner. Vallahi ararım hocamı. Vallahi ararım teşkilatı.
Enişte.
He?
Diyorum enişte teşkilat numarasını yolla.
enişte, Enişte teşkilat.
Kollarımda, Gövdemde, bacaklarımda, her yerimde var.
Kolunda. Yok, Bacak gövde gösterme, kolunu olabilir.
Aa, bismillah.
Tükenmez kalemle yazmış.
Ha, iyi.
Abi.
<laughs> Ya.
Abi bayağı yazmış ya. Yani Z'ye bayıldım özellikle. E mi S mi Gamzı'sı da herhalde o.
Ha, iyi. Biz de hani şey sandık.
O silinmiş, E, E kısmı silinmiş, terlemiş galiba.
Bayağı bir yani anladım.
Gamze.
Gamze.
Ee, çok şımardın.
Zaten bu
Ben şımarım, ben şımarım. Yeter artık. Şımarıklığın üç seviye, dört beş seviye
Ben de mi? <laughs> Sinirlenince konuşuyorum.
üstüne çıktın. Yavaş.
Gamze olarak okudum ya.
Minnoş panda, şöyle bir panda, böyle bir minnoş, sürekli minnoş, minnoş, minnoş. Öyle öyle ben de ben de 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 böyle. Bu ne? Bu nasıl bir tavır ya?
Bakalım diyorum. Ee, hem buraya Halil yazmış. Göstersene bir. Hem buraya Halil yazmış. Yok.
Ne yazıyor?
Allah Allah. Küpelerine bakayım, küpelerini çok beğendim.
Altın.
<laughs> Ben de istiyorum.
O çekimden sonra çalındı büyük ihtimal onlar.
Var, Erdem var. Yoksa Serhan senin elinden alırdı.
Evet.
Felsefe hocalarını topladım buraya bence. Bir şey söyleyeyim mi? Kaos çıkamayız işin içinden. En son öyle bir hocamla tartışmaya girdim. üç saat beynim yandı.
Serhan'a geldi konu.
Bu kadar. Hani çok korkuyorsun ya Serhan senin elinden alırım diye.
Ne korkacağım ya?
Alırdım. Ben burada istediğim herkesle birlikte olurum yalnız. Sen onu biliyor musun?
E hadi ol o zaman.
E hadi ol o zaman.
Gel.
Hadi kalk.
Sakin ol. Tamam.
Ama
Ama seni kimsenin adamdan ayıracağı yok ki yani.
Ben eşimi seviyorum. Hayır, ayrılmak istemiyorum.
Tamam. Adnan çok ama çok zorlu bir seçim bekliyor seni. Gel yanıma.
Ne oldu lan?
Ne oluyor? on bin çek mi kazandı diye üzülüyor.
Ha yok, o veda ediyor diye galiba.
Onlar ne?
Hangisi?
Yağanlar.
Kar spreyi.
Kar spreyi. Niçin?
Evet.
Öyle bir şey kullandınız?
Ee, yani bizde moda artık herhalde. Hayatım çok merak
Moda. Bu ne yapıyor? Almış eline.
Hayatım çok merak
Yelpazeye bak.
Bir şey yapmışsındır.
Ya koca Özle.
O nasıl bir fondöten be ablam?
Zaten gözümden ne dedem
Sübhanallah, görsem yemin ediyorum atayım indiririm.
geliyor sana bakınca. Yüz hatlarınız çok benziyor. Bir dur ne olur bir koca Özle. Bir kere de bir şey bir yorum yapma ya.
Koca Özde ne Allah için
Dedem, dedişkom.
Ha.
Dedişkom. Düşünsene dedesin ve yeğeni sana dedişkom diyor.
Ya.
Murat abi böyle dursun dedi.
Dedişkom kurban olsa.
Gözlük. Gözlük. Kar, kar yağıyor. Gö- gözlük kafada.
Göz.
Evet.
Of yakışıklı.
Düştüm hocam.
Oğlum bu niye Ferhat'a benziyor?
Bak Ceren de benzetti.
Tabii giymişsiniz.
Vallahi bizde adet böyledir.
Burası köy düşersin.
Bey.
Çok topuklu giymişti.
Topuklu, topuklu.
Çok eleştiri yok, terlik eksikmiş falan. Topuklu giyiyorsunuz. O da bir eksiklik bence.
Yalnız ben şok. Ben buraya hayatta oturamam.
Sanırım yemek masanı çocukların çizmiş. Deterjanla çıkarmayı denedin mi onları?
Denedim. Yani çok uğraştık aslında. Çamaşır suyu, deterjan.
Ben onları çıkarmayı denemek istiyorum. Biraz daha çabalasaydın çıkıyor bunlar. Bak bakabilirsin istersen.
Bir görüşte aşık oldum.
Çıkmadı. Yine mi çıkmadı?
Subhanallah.
Aşık oldum. İste kölen olayım senin. Kara sevdaya tutuldum. Kimse kimseyi zorla şey demez. Çaresi yok.
Hemcinslerin hakkında ne düşünüyorsun bunları görünce? Gerçekten merak ediyorum. Bunları görünce hemcinsimmiş gibi hissetmiyorum bunları ya. Öyleymiş gibi gelmiyor bana. Çünkü hiç o açıdan bakmamıştım.
Evlenecek misin? Ben kararlıyım. Kararlımı, kararımı verdim. Evet, kara sevdaya tutuldum. Çaresi yok.
Ya bunlar kim yazıyor?
Abi aklıma hep şey ya. Şu geliyor bak. Pazartesi evleniyorum. Cuma. Ha şu geliyor.
Düğünüm var benim, anlamıyor musun?
Ne zaman?
Pazartesi günü.
Ne zaman?
Bu cuma.
Pazartesi mi cuma mı?
Pazartesi.
Pazartesi.
Düğünüm var.
Nikalar, nikalar kıyılıyor. Vallahi yemin ederim.
Evleniyorum.
Evleniyorum.
Şey değil mi? Yalanını bildiğim şeylerin. Ay gel doğrusunu bildiğim şey. Ay şöyle işte.
Doğrusunu bildiğim.
Öyle işte yalanını da biliyorum, doğrusunu da biliyorum. Sizler de Discord'umuza gelmek istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmından şey yaptırabilirsiniz.